Hoş geldiniz sevgili koçlar. Güneş, Ay ve Yükselen Burcu Koç olan arkadaşım. İyisinizdir umarım. 17 Temmuz 2023 haftası kahve falınız ve tarot kartınızı huzurunuzdayım. Sizin yapmanız gereken sadece niyet etmek. Evet, Koç burcu hazır mısın? Sizin için niyetlenip kapattığım fincanı çeviriyorum ve yorumlamaya başlıyorum. Bakın sizler de görün lütfen. Evet sevgili Koç burcu. A harfi çıkmış ama. İsminde ya da soy isminde böyle bir kişi. Yani işlerinize engel olmaya çalışıyor gibi bu kişi. Önünüzde bir engel teşkil ediyor. Bunun farkındalığına varacaksınız bu hafta. Farkına varacaksınız. Ya alacak verecek meselesiyle mi alakalı, işlerinizle mi alakalı bir para meselesi var aslında. Düşmanınız gibi. Ya siz de bunun farkındasınız ama bu hafta bu kişiyle ilgili yaşayacağınız olaylar, bakın bir erkek bu sevgili koç. Ve bu erkekle yaşayacağınız olaylar aslında onu daha iyi görmenize, tanımanıza neden oluyor. Kötülük görmüşsünüz zaten geçmişte bu kişiden ve benzeri böyle bir olay gibi aslında. Benzeri yaşanan bir olayı yaşayabilirsiniz. Bir korku yaşanmış, bir tehlike atlatılmış, ya borç vermişsiniz, alamamışsınız, ya işinizle ilgili iftiraya uğramışsınız. Arkanızdan çevrilen işler bu kişinin isminde A ve isminde ya da soy isminde A harfi olan bir erkek, bir beyefendiyle alakalı ama bu hafta her şey yüzeye çıkıyor. Bir tartışma yaşanabilir aranızda. Bir yüzleşme var biriyle de. Birinden ayrılmışsın sen Koç burcu. Eski bir aşk. Kendini savunacaksın. Tekrar görüşmek istiyorsun onunla. Ya sen arayacaksın ya o seni arıyor. Aranızda bir telefon görüşmesi gerçekleşiyor. Yaralarım var onunla ilgili. Kapanmamış bir defter.
Son bir defa görüşeceksiniz. Ama daha çok sen istiyorsun gibi bu görüşmeyi. Bu konuşmayı sen istiyorsun gibi. Onu o kadar çok önem vermişsin. Çok fedakarlık yapmışsın. Ama artık onu gördükten ve bakın onunla karşılaşıp konuştuktan sonra vazgeçiyorsun artık bu duygudan, önemsememeye başlayacaksın. Aslında bu son görüşme senin aklında ve kalbinde onunla ilgili uyandırdıkları daha net görmeni sağlıyor. Bir şeylerin farkına varacaksın, anlayacaksın. Sadece görmen gerekiyor Koç burcu ve sen onu gördükten sonra kararını veriyorsun artık. Bir kadın var burada. Bir kadından bir iyilik göreceksiniz sevgili Koç burcu. Bir de böyle hamile kalmak isteyen bir kadın. Çok fazla bebek istiyor. Ya da çevresindekiler mi istiyor, eşi mi istiyor? Yani üzerinde yoğun bir baskı hissediyor bu bebekle ilgili. Bu bebek hamile kalma süreci onu oldukça yormuş. İnşallah müjdeli bir haber alacak bu hanımefendi. Hamilelik haberi alıyor bu hafta. Yaralarını iyileştiriyor. Çevresi oldukça şaşıracak aslında bu habere ya da beklemiyorlar artık ya da ümidi kesmişler. Kendi bile şaşıracak aslında. Ya kollarınızla mı ilgili yaranız var, bir hastalığınız var ya da elinizle mi ilgili sevgili Koç burcu? Bir operasyon geçirebilirsiniz bununla ilgili. Aniden karar alınıyor aslında bu operasyon kararı. Siz de şaşıracaksınız ama sonrasında bir iyileşme söz konusu olabilir. Bu bir kadından, bu büyük anneniz, yaşlı bir kadın, Koç burcu. Bu kadından size böyle bir arazi mi, tarla mı, böyle bir gayrimenkul mü, mülk mü, bir şeyler kalacak size. Bunun haberini alıyorsunuz. Eğer varsa da böyle bir sorununuz, probleminiz, bunun önü açılıyor artık. Aile toplanıyor Koç burcu. Artık ortak bir karar alınacak. Olumlu bir karar alınıyor bununla ilgili.
Fırsatları bu hafta doğru zamanda değerlendiriyorsun. Öyle bir hafta senin için. Ama daha öncesinde bir hata yapmışsın ve bu hatanın benzerini tekrar yapabilirsin bu hafta. Aman dikkat. Annenizin yakını, bu akrabanızın gerçek yüzünü öğreneceksiniz bu hafta. O kadar hızlı konuşuyor ki bu hanımefendi ya da beyefendi, bu akrabanız onun sizinle ilgili düşüncelerini onun ağzından duyacaksınız. Yani hızlı bir değişim yaşıyor aslında bu akrabanız, annenizin bir akrabası ve ondaki bu değişiklik sizi oldukça üzebilir. Bir anda bir size karşı olan davranışları değişecek. Düşmanlık yapıyor demeyelim ama yani size karşı bir kötülük düşünüyor. Bu hafta fikirlerinin krallığını ilan edeceksin sevgili Koç burcu. Yaralarını iyileştiriyorsun artık. Böyle aile içerisinde bir kalabalık var. Hane içerisinde ya da bir gelin bir damat mı? Ya da bir torun mu geliyor? Aile içerisinde bir kalabalık var. Hayırlı bir olay gibi sevgili Koç burcu. Ya da siz yeni bir aile kurmak isteyeceksiniz, yuva kurmak isteyeceksiniz. Bu hafta bunun kararını alacaksınız ama bu evlilik düşüncesi, evleneceğiniz kişi sizin hayatınızı oldukça değiştirecek. Şu an farkında değilsiniz gibi ama bu evlilik sizi farklı bir hayat sunuyor, farklı bir noktaya getiriyor ya da evleneceğiniz kişi sizden tamamen farklı birisi. Ev ya da araba mı almak istiyorsunuz? Anahtar çıkmış burada da. Bu parayı bulacaksınız. Ev ya da araba almak için parayla ilgili sıkıntı yaşıyorsanız bulmakla ya da tedarik etmekle bu para size verilecek. Teslim ediliyor ya da sizden alınan bir para, hakkınız olan bir para size verilecek.
Bir kadınla da bu arkadaşınız mı, sevgiliniz mi, eşiniz mi, onunla yeni bir başlangıca hazırlanıyor gibisiniz. Onunla tekrar bir araya geleceksiniz. Belki de eski bir dostunuz, dargınsınız ya da küssünüz. Onunla tekrar bir araya gelme şansını yakalıyorsunuz. Ama zihniniz bu hafta oldukça açık. Sevgili Koç burcu, annenizin size söyleyecekleri var. Bir müjdesi var. Müjdeli haberle geliyor anneniz size. Böyle şans oyunlarında falan paramı kaybettiniz ya da şans oyunları mı oynuyorsunuz? Oradan gelen bir para var. Kaybettiğiniz parayı kazanıyorsunuz. Sözleriniz sizin gücünüzü aslında arttırıyor. Sözlerinizi, cümlelerinizi kullanacaksınız gücünüzü arttırmak için. Aile içerisinde bir karar verecek sizinle ilgili ya da bir onay mı almak istiyorsunuz? Bu onayı alacaksınız. Bu onay sonrasında özellikle işinizle ilgili, mesleğinizle ilgili yapmak istediğiniz yapacaksınız. Onların bir engeli varmış ama artık onlar engel olmayacak. Size saygı duyacak sevgili Koç burcu. Ve kariyerinizde hızlı bir ilerleme söz konusu olacak bu onayı aldıktan sonra ya da aile içerisindeki bu tartışma sizinle ilgili ise artık bu tartışma son buluyor. Özellikle yapmak istediğiniz bir iş ya da seçmek istediğiniz bir meslekle ilgili yanınızdalar, karşınızda değiller artık. Evet sevgili Koç burcu, beğendiniz mi yorumumu? Beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Sevdiklerinizle ve dostlarınızla videolarımı paylaşabilir, bildirimlerinizi açabilirsiniz. Diğer videolarımdan haberdar olabilmek için. Evet, 17 Temmuz 2023 haftası tarot kartınız ve size mesajı. Evet, kavuşacaksınız diyor. Bir özlem, bir ilişki yeniden canlanabilir diyor. Eski bir aşk yeniden gündeme gelebilir diyor. Ya da hayatınıza yeni birisi girebilir. Aşkı tekrar yaşatabilirsiniz. Eğer aşka küstüyseniz, kalbinizi kapattıysanız Koç burcu ya da özlediğiniz, görmek istediğiniz, geçmişte tanıdığınız bir dost, bir akraba, bir arkadaş olabilir ya da bir sevgili olabilir ya da bir eski eş olabilir. Onunla özlem gidereceksiniz. Bu hafta bir kavuşma söz konusu olabilir. Evet Koç burcu.
Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için, şu ana kadar beni zaman ayırdığınız için. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.